Evet arkadaşlar. Part 7 arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Geliyor.
Görünmezlik benim nerede?
Kaç.
Canım o tarafta yoktu. Nereye gitti?
Şey, tuvalete gitti o.
Bakalım. Kapıyı kırıp bir şey, ondan bir imzamız var. Saçı alacağız ve kendisini koparıp kahvaltıda yemek istiyoruz. Çat! Çat!
Kardeşim hemen kaç, yoksa gelecekler.
Hiç gelmediler. Arkadaşlar şimdi uyuma vakti, uyuyoruz. Akşam olunca.
Arkadaşlar biz hemen uyuyup geliyoruz. Arkadaşlar uyandık. Gel. Uyan.
Ne oldu?
Her sabah geliyorlar ya deri için.
Sonra benim